Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Ma tesbiqu min ümmetin eceleha ve ma yestahirun. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi. Kâle Ataullah el-İskenderi rahmetullah aleyh: Evrade aleykel varide liyetesellemeke min yedil ağyar ve liyuharrirake min rikkil âthâr. Hakkın olacak işler, boştur gamu teşvişler. Ol hikmetini işler, Mevlâ görelim neyler, neylerse güzel eyler. Kıymetli kardeşlerim, sevgili Allah'ımızın, alemlerin Rabbi olan Mevlamızın biz kullarına ikramı, ihsanı hiç durmadan aralıksız olarak devam etmektedir. Cenab-ı Hak kullarını yaratmış, yaratmakla büyük bir ikramda bulunduğu gibi yarattıktan sonra onları başıboş bırakmamakla da onlara ikram etmiş, ihsan etmiş, kullarına merhametiyle muamele etmiştir. Allah'ın bize merhamet muamelelerinden, tecellilerinden birisi de dünyaya geldiğimiz andan itibaren son nefesimize kadar Rabbul Alemin olarak bizi terbiye etmeye devam etmesidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi" buyurur. Eddebeni Rabbi, beni Rabbim terbiye etti. Fe ahsene te'dibi, benim terbiyemi de çok güzel yaptı buyurur. Allah Celle Celaluhu terbiye edince, Cenab-ı Hakk'ın verdiği dersi kul Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi almayı başarır ve becerirse okulun da terbiyesi güzel olur. Okul da kibriti ahmer misali kendisi bir beşer olduğu halde, aciz ve fakir bir kul olduğu halde Cenab-ı Hak onun elinden kerametler, onun elinden dilinden marifetler, onun sayu gayretinden mucizeler ortaya koyabilir.
Allah rahmetini bizi terbiye ederek devam ettiriyor. Günahlarımız olsa da, isyanlarımız olsa da, sınıfta kalmayı hak edecek büyük yanlışlarımız olsa da sevgili Allah'ımız bizi bırakmıyor. Yine bize farklı terbiye metotlarıyla alakasını, ilgisini, rahmetini ve ihsanını devam ettiriyor. Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu ellinci hikmetin ikinci bölümünde sevgili Allah'ımızın kendi yolunda olmaya gayret eden, seyri sülüküne devam eden insanları nasıl terbiye ettiğini şöyle izah eder. İnnemâ evrade aleykel varid liyetesellemeke min yedil ağyar. İnsan malikil mülk olan, bütün mülkün sahibi olan Hazreti Allah'ın elinde olması gerekirken, tıpkı yedi kat semavatın, tıpkı yerlerin, tıpkı diğer canlıların, tıpkı galaksilerin, ayın ve güneşin Allah'ın elinde ve emrinde oluşu gibi, insan da Allah'ın elinde ve emrinde olması icap ederken, maalesef insan bu mertebeyi kaybetmiş, çamura düşmüş bir altın gibi yularını, iradesini nefsinin eline vermiştir. Başka bir ifadeyle ağyarın eline vermiştir. Yar varken ağyara yar olma gayreti, çabası ve yanlışı içerisindedir. İnsan yar dururken Hazreti Allah gibi Rahman ve Rahim olan Rabbi dururken ağyara yani yabancıya yüzünü çevirirse o zaman hiç sancısı dinmeyecek, düşmanına umut bağlayan, necatını, kurtuluşunu, saadetini, huzurunu düşmanın elinden bekleyen insanın uykusuz kalması gibi, çileden kurtulamaması gibi, gözyaşını yoldaş edinmesi gibi insanoğlu da bir mümin de eğer masivadan kurtulamazsa, ağyardan kurtulamazsa, nefsin kürek mahkumu olmaktan, şeytanın her dediğine peki demekten kendini kurtaramaz ve Rabbi olan Hazreti Allah'a teslim edemezse, onun için saadet muhal, onun için huzur hayal olur. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu Allah'ın bizi nasıl terbiye ettiğini bize şöyle izah ediyor. Evrade aleykel varide.
Seyr-i sülük için, Mevla'ya vasıl olmak için, bütün mesafeleri yakınlığa tebdil etmek için ibadetlerine, zikirlerine, murakabe ve rabıtalarına devam eden dervişler zaman zaman Allah Celle Celaluhu'dan gelen bir takım cilvelere mazhar olurlar. Bir takım tecellilere mazhar olurlar. Salik Allah'ı zikretmeye başladığı zaman, ibadete başladığı zaman ister ki Cenab-ı Hak gönlüne bir inşirah versin, kalbine bir genişlik ikram eylesin. Ama bazen Allah Celle Celaluhu salikin kulun beklediği feyzi, kulun beklediği genişliği ve inşirahı vermek yerine tam tersine ona darlık verir. Beklediğini bir türlü vermez. İşte bu bir varittir. Allah'ın kulun beklediğinin hilafına ona muamele etmesidir. Allah niçin böyle yapar? لِيَتَسَلَّمَكَ min yedil ağyar. Ağyar başkaları demektir. Hakkın dışındakiler, Allah'ın dışındakiler, Rabbin dışındakilerin elinden bizi kurtarmak için böyle yapar. Bu nasıl olur? Bir insan ibadet ederken feyiz talebinde bulunur, iştiyak talebinde bulunur, inşirah, gönül genişliği ister, ibadetleri zevkle yapabilme arzusu içerisindedir. Ama Cenab-ı Hak nefsimizin isteği olan bu taleplere her seferinde cevap vermez. Bazen kulun istediğini, ihtiyaç duyduğunu, kul tamamen nefsine yenik düşmesin, ibadetlerden zorlanarak ibadeti terk etmesin diye hiç beklemediği anlarda, beklemediği durumlarda ona ibadetin feyzini, nurunu gönderir. Ama beklediği zamanlarda Cenab-ı Hak onu çekip alır. Niçin? Çünkü feyzi isteyen, ibadetten lezzet almayı isteyen nefistir. Eğer her ibadette beklenilen feyiz, her ibadette istenilen huzur o anda gelse, insan Allah için değil, nefis için ibadet etmeye başlar. O zaman hiç farkına varmadan nefsin boyunduruğuna, nefsin buyruğuna girmiş olur. Nefis istediği için ibadet etmiş olur. Zevk aldığımız için ibadet etmiş oluruz. Sevgili Allah'ımız bize gerçek kulluğu yaşatmak, gerçek kulluk aşamasına bizi götürmek için ibadet anında, zikir anında, murakabe anında o hali bizden alır. Ta ki Allah için ibadet ettiğimizi hatırlayalım diye.
Ve şunu da öğrenelim ki feyiz ibadetin karşılığı değildir. İnsan bir salik zikrullah'a gece gündüz devam etse, ibadet karşılığında veya ibadet anında verilen iştiyak, gayret, feyiz, nur, gönlündeki inşirah ve marifetler ibadetin neticesi değildir. Hepsi Allah'ın lütfudur. İşte salik en yoğun ibadet anında bile, en kesif huzur anında bile feyiz alamadığı zaman şunu bilir. Demek ki benim ibadetlerim bu huzuru satın almak için yeterli bir sermaye değilmiş. Demek ki benim bugüne kadar iman ederken yaşadığım haz, ibadet ederken tattığım lezzet, zikrederken kanatlanışım Allah'ın bana lütfuymuş bilir. İşte kendimizden bilmeyelim, başkalarından bilmeyelim, ibadetin neticesi zannetmeyelim diye Allah Celle Celaluhu bize bazen kabız hali yani darlık hali verir, bazen genişlik hali. İnsan saatlerce oturur, Allah'ı zikreder, Kur'an-ı Kerim'i okur, zerre kadar gönlünde bir genişlik olmaz. Sonra yatağına çekilir, tam istirahat etmek üzere sırtını yatağa uzattığı anda, ibadetle meşgul olmadığı anda Cenab-ı Hak ona bir huzur, ona bir genişlik verebilir. İşte Allah Celle Celaluhu bütün bu ikramların, bütün bu varidatın, ilahi lütufların sadece ve sadece Allah'ın ikramını bilelim diye Cenab-ı Hak bize farklı zamanlarda farklı tecelliler ve farklı muamelelerde bulunur. İşte Ataullah İskenderi bunu şu hikmetiyle ifade ediyor. Evrade aleykel varid. Evrede gönderdi, aleyke üzerine, el varide. Allah Celle Celaluhu hangi tecelliyi sana gönderiyorsa, hangi feyzi, hangi surette, renkte, tonda, şekilde sana gönderiyorsa Cenab-ı Hakk'ın muradı li yetesellemeke min yedil ağyar, seni bir an önce ağyarın elinden, düşmanın elinden, hasmın elinden, seni Allah'tan uzaklaştıracak dünyanın elinden çekip alabilmek içindir. Abdülkadir Jilani Kaddesallahu sırrahu buyurur ki, dünya, dünya öyle bir emeldir ki ehli dünya onun peşinden bir ömür koşar ama dünyayı yakalaması, dünyayı elde etmesi mümkün olmaz. Bazı insanlar yani ehli dünya dünyanın peşinden koşar ama dünyaya ulaşamaz.
Bazı insanlar vardır, hak aşıklarıdır, Allah'ın sevdalılarıdır, Allah'ın zikrettiği ve Allah'ı zikreden kullardır. Dünya onların peşinden koşar ama bir türlü dünya onlara vasıl olamaz, dünya onları yakalayamaz. Sevgili Allah'ımız bizleri dünyanın yakalayamadığı, dünyanın kendisine vasıl olamadığı hak aşıkların arasına ilhak eylesin. Allah Celle Celaluhu fezkuruni ezkürküm buyurur. Ey kullarım, siz beni zikredin, ben de sizi zikredeyim. Allah'ın bizi zikretmesi bu hikmette beyan edildiği gibi lütuflarıyla olur. Yani Cenab-ı Hak bizim gibi oturup bizim ismimizi zikretmez. Bizim onları, onu hatırlamaya çalıştığımız gibi bizi hatırlamak değildir murat. Allah'ın kullarını zikretmesi demek, kullarına lütufta bulunması demektir. İhsanda bulunması demektir. Allah'ın perdeleri açması demektir. Marifetiyle gönlüne ikram etmesi demektir. Bizim onu zikretmemiz ise bize verilen evrat iledir. Bize verilen zikirlere devam etmek, sünnete uygun ibadete devam etmekledir. Beş vakit namazımızı kılarak, gecemizi tenvir edecek teheccüd namazlarına devam ederek, abdestsiz yere basmayarak, her gün evradımızı bizden istediği şekilde, bize verilen kağıtlarda yazılı olduğu haliyle uygulayarak biz Allah'ı zikretmiş oluruz. Biz buna devam edince Allah da bizi zikrediyor. Allah'ın bizi zikretmesi ise lütuf ve ikramıyladır. İşte Allah Celle Celaluhu her evradında, her varidinde, her tecellisinde bizi bir adım daha, bir karış daha, belki bir miktar daha ağyarın elinden kurtarmaya çalışır. Hani bir köle düşününüz. Efendisinin yüzde yüz mülkü olan bir köle. Birisi gelir, ona müşteri olur, yarısını satın alır. Sonra diğer yarısını satın alır. İşte bizim de ciddiyetimiz kadarıyla, gayretimiz kadarıyla, himmetimiz kadarıyla Allah Celle Celaluhu'ya gönlümüzü açtığımız kadarıyla, arzu ve iştiyakımız miktarınca Cenab-ı Hak gönlümüze ağyarın elinden bizi azat edecek olan sermayeyi gönderir. Eğer biz bir Allah deyişiyle beraber ağyarın bütününün ilgisinden, alakasından kurtulmayı becerebilseydik, tıpkı Hazreti Bilal'in efendisi olan müşrik efendisinin elinden Hazreti Ebu Bekir vasıtasıyla kurtulması gibi, bir anda azad olup hürriyetine kavuşması gibi biz de Allah demesini becerebilseydik, pazarlıksız Allah diyebilseydik, Cenab-ı Hakk'ın feyzi gönlümüze öyle gelirdi ki bir anda bütün ağyarın zincirlerini kırabilirdik. Devam ediyor Ataullah İskenderi. Evrade aleykel varid, Allah sana tecellilerini gönderir. Niçin? Veli yuharrirake min rikkil athar. Ta ki kainatta yarattığı eserlere duyduğumuz sevgiler, iltifatlar, onlara kıymet verişimiz, onlara kıymet verirken Rabbimizi unutuşumuz, asarın yani eşyanın boynumuzdaki boyunduruğudur. Cenab-ı Hak işte yarattığı şeylere duyduğumuz ilgi ve alakadan, onların kölesi oluşumuzdan bizi kurtarmak için tecelliler gönderir. Feyizler bunun içindir. Allah'ın cilveleri bunun içindir. Yeni evlenen bir delikanlı sevgilisiyle beraber bir gül bahçesine girer. Gül bahçesine girip güle bakmamak mümkün mü? Sevgilisiyle beraber gül bahçesinde dolaşırken bir an sevgilisiyle yeni izdivacında bulunduğu eşiyle meşgul olmak, ona şiirler okumak yerine güllerle meşgul olup eşinden gafil olunca eşi ona gücenir ve der ki, ben dururken sen nasıl bu kadar sevgiyle, iltifatla güllere bakarsın diye ondan iraz eder, ondan yüz çevirir. Hazreti Allah gibi cemali mutlak olan Rabbimiz dururken insanın yarattıklarının kölesi olması, eserlerinin boyunduruğu altına girmesi, gönlünü onlarla meşgul etmesi bu kainatta ayıpların en büyüğüdür. Cenab-ı Hakk'ın bizi acilen bu ayıptan kurtulmasını niyaz ediyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.